May.
Bu ne? Bırak gideyim.
May, sen artık Daşra tavlusunun sıradan bir kadınısın. Sıradan, basit kadınlar sıraya girer.
Saku!
Bunu ben söylemedim. Senin gelinin...
Sus, sus! Söylediği her şeyi dinlemeye başlarsam iyice tepeme çıkar.
May, zıtlaşacak mısın?
O bana kendimi eğitmemi söyleyecek, ben de eğitecek miyim? Saçmalama. Mai Çadav kötü doğdu ve kötü olmayı sürdürecektir. Dana'nın beni eğitmesi için benim başka türlü doğmam gerekirdi.
May, bunu kendi ağzınla söyledin.
Oyundu o. Ona bedel ödetmem için iyiymiş rolü yapmam şart. Dışarıdan bilge, içeriden şeytan.
<laughs> May, burada azıcık dikkat etmelisin. Bu haydut kadın bize bir laf edip sorun yaratabilir.
Haklısın Saku. Bu dört kişinin önünde uslu görünmek zorundayım.
Evet. Hadi, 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 hadi. Hadi.
Heymanda, Yüce Tanrı herkese hak ettiği yeri gösterir.
<laughs> Doğru ama bazen de bunu gelin yapar.
Evet.
Her şey gelinin işi. Yoksa Mayı bu durumda olmazdı, değil mi?
Evet. <laughs>
Mai, önce ben girsem acil de. Seni öldüreceğim. İşini bitireceğim.
Demek acil, ha? O zaman git bakalım. Ben burada beklerim.
Teşekkür ederim Mai.
Mayı'nın keyfi yerinde. O zaman bundan yararlanmak gerek. Mayı, Mayı. İçimde kötü bir his var. Swati'nin ardından gitsem sorun olmaz, öyle değil mi?
Aptal seni! Ne demek bu ha?
Kötüyüm Mayı.
Kimsin sen?
Çok kötü.
Söylesene! Ne sanıyorsun kendine ha? Gelin Mayı'yı batırdı, siz de mi batıracaksınız yoksa ha?
Ha?
Dövdün mü?
Beni ne kadar da iyi tanıyorsun Saku. <laughs> Kötüsün ha?
Kötüyüm Mayı, çok kötü.
Ah canım. Git o halde. Hadi bakalım.
<laughs> Teşekkürler Mayı. <laughs> Teşekkürler.
Bir silahın ne kadar güçlü olduğunu biliyorum Saku. O aptal eline kovayı alıp önüme geçebildi. Tüm otoritem alt üst oldu. Şunu unutma Saku.
Tabii.
İnsanları korkutacak yeteneğin olmalı. Ve aynı insanları ezip yürüyebilmelisin. Ah Tanrım, bir zamanlar kimse başını kaldırıp gözlerime bakmaya bile cesaret edemezken bugün onlara garson gibi hizmet ediyorum.
Vay canına. Zencefil çayı mı Mai? Çok leziz görünüyor.
Ne, çay mı dedin? Portakal suyu bu.
Ne?
Burada sadece bunu içmek zorundasınız. Bu benim siparişim. Herkes ben ne dersem onu yapmak zorunda, anlaşıldı mı? O yüzden artık toplantılarda zencefil çayı var. Hadi kardeşler, başlayalım. Herkes gelmiş. Peki Bablo Bay'ın görüşüne kim gitti? Bu bilmeceyi Raghu çözebilir.
Kimle görüşeceksiniz?
Bablo Takur evladım. Amcasıyım ben.
Tamam. Şuraya imza atın ve adınızı yazın.
Efendim, tezgahımda pavbacı satıyorum. Yer misiniz? Lütfen yiyin. Çok lezzetlidir.
Bir yerin baronu değil bu. Üstelik çok yaşlı. Peki niye Bablo Bayı'yı görmeye geldi?
Ver şunu.
Anne?
Kardeşler siz oturun, ben geliyorum.
Hey, Mayı nereye gidiyorsun? Otursana.
Hayır olmaz. Gelinim düşüncelerimi ve alışkanlıklarımı değiştirdi. Öyle değil mi gelin?
Pekala. Sebzeli börek hazır mı?
Sebzeli börek mi?
Doğru duydun. Sebzeli börek. Mesele şu ki sizin de isteğinizle lideriniz değişti. Artık alışkanlıkların da değişmesi gerek. Bu yüzden artık çay ve meyve suyu içip balık yerine sebze yiyeceksiniz. Ve tek yiyeceğimiz şu an sebze.
Bizi buraya neden çağırdınız?
Toplantımızın iki sebebi var. Birincisi, şöyle açıklayayım.
Buyurun. Sıcacık börekler. Balıkmış gibi yiyin, tamam mı?
İkincisine gelelim. Biliyorsunuz ki çetemizin babası hapiste. Ondan uzun zaman mahrum bırakıldık. Bablo Bayı derhal kurtarılmalı.
Hey, aklını mı kaçırdın?
Bir şey mi dedin?
Yani Bablo Bay'ı niye kurtarmalıyız ki, değil mi?
Çetemizin ilkeleri vardır. Yakalanan kişi bizim için ölür. Onunla bir daha ilişki kurulmaz.
Bak, sen bu işte yenisin. Aklını başına topla ve beni dinle. Bizim işimizde insan değeri yoktur. Değer yalnız iştir. Birini kurtarmak tüm çeteyi tehlikeye atar. Aklın yok mu senin?
Evet Mai, doğru söyledin. Evet, doğru.
Eğer hiçbiri Bablo Bayı'yı kurtarmak istemiyorsa, cezaevine gidip onunla görüşen kişi kim o zaman?
Üniformalı. O benim amcam. Bırak da görüşelim.
Peki peki, görüşün.
Bugünler de geçecek yeğenim.
Şimdiki plan bu zarfı ona ulaştırmak.
Ulaşacak.
Posta kutusu numarası 9211. Evde her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda oğlum. Sen rahat ol.
Amca! Amca dur! Nereye gidiyorsun kaçar gibi, gel! Bekle! Amca dur! Amca, amca, amca! Amca nasılsın amca?
Amcam. Ben kimsenin amcası falan değilim.
Amca ne diyorsun ya? Beni tanımadın mı? Bablo'nun adamıyım ben. Seninle aynı sofraya oturduk. Yemek yedik. Yeğenin nasıl peki? Sana bunu mu verdi?
Benden önceki kurallar kalktı. Artık yeni kurallar var. Çetemizin hiçbir üyesini hapiste çürümeye terk edemeyiz. Birileri onu kurtarmak zorunda.
Hiçbir şey hayattan üstün değildir. Sizin düzeniniz bile. Öyle değil mi?
Evet doğru. Doğru söyledin. Evet doğru.
Hapishanenin önünde bekliyordum ben. Bir adam Bablo'nun amcasıyım dedi, içeri girdi. Yakalamaya çalıştım ama kaçtı gitti. Ondan bir zarf düştü. Bence cevap bunda saklı canım.
Pekala. Bekle beni, oraya geliyorum. Kardeşler, bugünkü toplantımız sona ermiştir. Bir sonraki eylem planını Aslan size bildirecek.
Ne yazıyor?
Yıldızlar ne zaman parlayacak? İyi de ne demek bu tatlı prensesim? Bir şey anlıyor musun? Ben anlamıyorum. <laughs> Kim kime çalışıyor bilemedim.
Öğreneceksin Raghu. Bütün soruların cevabını alacaksın. Sadece biraz daha zaman.
Yani?
Anladığım kadarıyla bu amca sadece bir araç. Bablo Bayı ona bir zarf veriyor ve o da zarfı başkasına iletiyor. Ama o kişinin bu zarfı açıp ne yazılı olduğunu görme hakkı yok. Bu ne demek biliyor musun? O adam bu zarfı aramak için geri gelecek. Bunu nerede bulmuştun?
Orada gittiğim yerde.
Gidelim.
Tamam, sana göstereyim hadi. Amca!
İyi misiniz?
Amca! Amca! Hey, ambulansı ara. Ambulans çağır hadi.
Nefes almıyor Raghu. Zarfa bak Raghu.
Zarf yok.
Zarf yok mu oldu? Sorun değil Raghu. Onu hastaneye götür. Ben zarfa bakayım.
Tamam.
Bu kadın posta kutusundan ne çıkarıyor? Adamın bıraktığı zarf artık kadının elinde. Demek Bablo Bay'ın yardımcısı bu kadın. Ama kim bu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.